Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Şu an çok uzun bir kumsaldayız, değil mi? Burası Bitupita adında bir şehir ve buranın genelde kaynak, yani endüstriyel bir şey yok arkadaşlar. Burada genelde deniz ürünlerinden insanlar kazançlarını sağlıyor. Şöyle göreceksiniz çevirdiğim zaman kamerayı. Ne kadar çok ufak tekne taka dediğimiz balıkçı takaları var. Ve bu gördüğünüz gibi çok uzun bir menzile gidiyor. Ha bu arada arkadaşlar, buranın bir özelliği de çok yüksek kum tepelerinin olması. Bazı kum tepelerinin arasında ufak göletler oluşuyor. Lakin biz geldiğimiz dönem çok sıcak bir döneme geldik ve orada bir yağmur olasılığı olmadığı için bir türlü oraya gidemedik. Bunun için biraz üzgünüm tabii ki. Onun dışında burası 2 senelik bir yerleşmeye sahip. Çok yeni bir şehir yani turizm açısından. Çok natural. İnsanları çok cana yakın. Zaten Brezilya insanları aynı bizim gibi sıcak kültüre dans oldukları için o konseptte bir sıkıntınız yok. Yeme içme olanakları, restoranları çok fazla. Evet, tek benim sıkıntı olarak gördüğüm şey arkadaşlar. Ya bir yemek söylüyorsun, aşağı yukarı 1 saat, 1,5 saatte çıkıyor yani yemek, o derece. Biraz bunda sıkıntı gördüm. Onun dışında yemekler zaten muazzam, leziz. Size burası hakkında verebileceğim bilgiler. Daha otelleşme olmamış, ufak böyle evden çevirme pansiyonlar var. Onun dışında gene travel için birkaç tane araç var. Onları kiralayıp kum tepelerine gidebiliyorsunuz veya başka, burada plajı çok uzun arkadaşlar. Zaten tarif etmeme gerek yok. Aşağı yukarı bir dün gittiğimizde yaklaşık bir 10-11 kilometrelik bir plaj gördüm. Sadece bizim gittiğimiz kısımda. Daha fazla olduğuna eminim. Daha uzun olduğuna da eminim. Gayet güzel. Kafa dinlemek için birebir. Ben naturalci bir insanım. Naturali çok seviyorum arkadaşlar. Yani şehirden uzak, insanların kafasını dinleyebileceği, rüzgar tınısı, deniz dalgası, güzel bir coğrafya. Bence 10 numara 5 yıldız bir yer. Buranın şehir merkezi o kadar uzun değil. Şehir merkezinin toplamı uzunluğunu vursak, cadde üzeri desek 500 metre kadar bir şey. Ama eminim ki bir 5-10 sene buraya artık otelleri motelleri dikmeye başlarlar. Arıtma sistemlerini denize, yani okyanusa ve denize boşaltmaya başlarlar. Umarım öyle bir potansiyel olmaz. Her şeyi natural üzerinden götürmeye devam ederler. Ve gerçekten de harika bir yer. Şöyle ben arkadaşlar.
Şöyle arkamı bir çevireyim. Deniz tabii çekilmiş. Burada balıkçılık çok yoğun. Lakin natural su abi. Hiçbir şekilde arıtma ya da içeriden kanalizasyon bağlı değil. 10 numara 5 yıldız. Onun için burası hakkında ufak bilgiler vermek istiyorum. Özellikle merkez kısmı olan yer ve bitiş yeri çok fazla uzun değil. Aşağı yukarı bir 500 metre kadar ana cadde üzeri var. Yani Türkiye'den şeye benzetebiliriz. Marmaris yalı kısmını benzetebiliriz. Küçük yalı kısmını. Onun dışında burası turizm bölgesi. Ama turizm bölgesi dediğimiz yerde de şu var. Belli dönemler içerisinde açık burası. Buraya genelde iç bölgelerde yaşayan halk geliyor. İşte okulda oğlum çok iyi ya. Yanıyor yanıyor. <laughs> Böyle tatil dönemlerinde, okul tatilleri, ara dönemler işte. Tatil dönemlerinde buraya geliyorlar. Ve burada balıkçılık aşırı bir şekilde yoğun. Ve gerçekten de bir iki restorantını deneme fırsatım oldu. Hayatımda bu kadar leziz tatlar almamıştım. İlla ki bizim ülkemizin de leziz tatları var. Lakin buranın da farklı kültürel tatlarında deniz ürünlerini tatma olanağımız oldu ve yedik. Gayet de memnunum. Gayet de bir hoşum. Arkadaşlar bu ara kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. O bir Türk kanalı. 2024 yılını bütün herkesin kutlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmasını dilerim. Savaştan uzak, gözlerden ırak, maddi manevi olarak çok yüksek bir yıl geçirmenizi temenni ederim. Bu arada 2024 yılına burada plajda girdik arkadaşlar. Büyük bir stand kuruldu. Konser verildi. Havai fişekler, danslar. Onun eşliğinde girildi ve hayatımda ilk defa sıcacık, hatta ve hatta çok sıcak bir şekilde 2024 yılına giriş yapmış olduk. Biraz sonra denize gireceğim. Yalnız bu tarafta girmek istemiyorum. Burada balıkçı tekneleri çok olduğu için. İleride öteki tuttuğumuz bir alan var. Oranınki biraz daha herhalde düz. Orada denize girmeyi düşünüyorum. Şu an su çekilmiş hali bu arkadaşlar. Yoksa gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz teknelerin oraya kadar da su varıyor. Şurada su gene kendi kendine hani su akar yolunu bulur diyorlar ya işte.
O taraftan su akar yolunu bulmuş. Gene buradan kendini denize bağlamış. Görüyorsunuz değil mi? Tabiat ana ne kadar düzgün. Keşke insanlar da böyle düzgün olabilseler. Kendim de dahil arkadaşlar. <laughs> Buranın potansiyeli dediğim gibi balıkçılıkla alakalı. Şurada ileride balık şeyleri var, çiftlikleri var denizin ortalarında. Ve arkadaşlar burada bayağı bir açılabiliyorsunuz. Yani su omuz hizanızla bel hizanız arasında kalıyor. Evet, şu akarsudan bir geçelim mi? Kumu da nasıl çeviriyor ya? Ne güzel çevirmiş. Şurada dalgalarla karışıyor, görüyorsunuz. Evet, ufacık bir kız. Uy uy uy, su benim sırtıma kadar geldi. Yani plajın devasallığını görebilirsiniz buradan. Ne kadar devasa gittiğini. Dediğim gibi buraya genelde tatil amaçlı gelen insanlar, Brezilya'nın iç kesimlerinde yaşayan, onlara burası aşağı yukarı bir 8 saat, aşağı yukarı bir 10 saat, aşağı yukarı bir 4 saat, 5 saat gibi süreler toplu taşıma araçları, otobüs veya işte kendi araçlarıyla gelen insanlar. Yöre halkıyla biraz konuştum. Gayet sakin olduğunu, dönem içerisinden sonra muson yağmurlarının çok yağdığını ve kendi aralarında burada hayatlarını devam ettiklerini söylediler. Brezilya'nın güzel yanlarını keşfetmek için arkadaşlar güzelce bir yol haritası çizip gezmenizi tavsiye ederim. <laughs> Bu arada diyorlar ya, yok işte başınıza iş gelir, şu gelir. Evet gelir. Gidersen abicim favelada yaşayanların yanına, doğramacı insanların, başınıza her iş gelir. Onun için Brezilya'da gezerken düzgün insanları bulmayı, düzgün insanlarla kontak kurmayı ve en önemlisi Türkiye'den geldiyseniz muhakkak konsolosa bu durumu, burada olduğunuzu bildirmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada olduğunuzu bildirirseniz sizin için yaşam konusu daha rahat olur. Eğer bildirmezseniz sizin için herhangi bir durumda hiçbir şekilde kazanmış veya başınıza bir iş geldiğinde çözüm bulamamış olursunuz. Bunu da aklınızdan çıkarmayın.
Plajımızın devamında görüyorsunuz insanlar bu şekilde yatıyorlar, güneşleniyorlar. Benim burada tek sıkıntı gördüğüm şey <coughs> ya şimdi üzerimizde elektronik aletler var. Şimdi ben tutum bunu buraya koyarsam sonra nasıl kim sahip çıkacak, başına bir iş gelmeyeceği ne meçhul gibi bir konsept var. Şimdi buradan plajdan şöyle çıkayım. Bizim otelin olduğu kısma doğru şu karşıda gördüğünüz platformdu. Dün akşam 2023'ün 24'e bağladığı geceyi kutlamak için, yani yeni yılı kutlamak için yapıldı. Bizim şurada yeşilliğin içerisinde başka bir tuttuğumuz apart var. Oraya gidecektim ki tam gidiyordum. Şuradan bir hatun bana el salladı. Dedi buraya gel. O yaptı bana. O zaman neden çağırdı? Bu bizim hatun yahu. O da dayanamamış. O da dayanamamış, o da yüzmeye geliyor galiba. Neyse, çekimlere devam edeceğim. Evet, bugün 2023'ün sonu ve ben ilk defa 2024 yılına gireceğiz yani. İlk defa sıcak olarak gireceğim, karsız. Genelde İsveç'te, Norveç'te ve soğuk ülkelerde girdim. Kendi ülkemizde de devamlı ya yağmurludur ya soğuktur. Ama bu sefer baya baya bir sıcak. Bu arada arkadaşlar kanalımı takip edin. Bu videoların devamının gelmesi için desteklerinizi bekliyorum. O bir Türk kanalı, hayat size istediğiniz gibi gelsin. 2024'te sağlık, mutluluk, sevgi, her şey fazlasıyla sizlerde olsun. Umuyorum ki hayatta her başarının anahtarını her yokluk gibi görmezsiniz ve o kapıları açarken de sağlıkta da, mutlulukta da, maddi olarak da çok çok kazanırsınız. Kendinize çok iyi bakın.